Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Ama siz beni Meraklı Hafiye olarak tanıyor olabilirsiniz. Çaktırmayın, şu anda bir araştırmanın ortasındayım. Aylardan en mübarek olanını, on bir ayın sultanını arıyorum. Bu konuda bana yardımcı olabilecek biri var mı? Hafiye içgüdülerim sonuca çok yakın olduğumu söylüyor. Hoş geldin on bir ayın sultanı Ramazan. Meraklı Hafiye, Ramazan'a özel bölümleriyle Ramazan boyunca her gün T R T Diyanet Çocuk'ta.
Meraklı Hafiye, Ramazan özel bölümleriyle T R T Diyanet Çocuk'ta.